Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Bugün sizlerle birlikte her güne bir yeni çeviri videosuyla gene buluşmuş bulunmaktayız. Şimdi bugün Hollanda ile alakalı bir metnimiz var ve ilk girişte çok güzel bir yapı karşılıyor bizi. As to, as for, when it comes to yapısı. Şimdi as for ya da as to yapısını görünce, bunlara benzer şekilde when it comes to yapısını görünce nasıl çevireceğiz? When it comes to diye yazalım şuraya. Bunları gördüğünde konu X'e gelince, X'e gelince diye de çevirebiliriz. Bir konuya geçiş yapıyor. Konu şuna gelince diye. Neye gelince bakalım. Netherlands yani Hollanda'daki hayat tarzına gelince konu Hollandalılar, Dutch, have sahipler, a deserve hak edilmiş demek. Şimdi hak edilmiş diye nasıl çeviriyorsun hocam? Şundan dolayı çeviriyorum. Şimdi deserve kelimesi fiil olarak şu kadar alırsam eğer hak etmek demek. Yani sana hakkındır bu, hak ettin, you deserve it, bunu hak ediyorsun diye kullandığım bir yapı. Bu fiil çekimi ama biz hatırlayın fiillerin arkasına ed ya da ing ekleyerek bunları sıfatlaştırıyorduk. Hocam ben nereden anlayacağım bunun bir sıfat olduğunu? En isim tamlaması geliyor ve reputation sonuçunla biten bir yapı isim de ismin önünde bilgi veren bir yapı nedir? Sıfattır. Demek ki bu bir sıfatmış gibi çevirmem lazım. Sıfat olduğunu buradan anlayabilirim. Normalde deserve, hak etti deyip fiil çekimi de yapabilir ed ile ama burada bir tamlamanın içinde olduğu için bunu sıfat olarak kabul etmemiz lazım. Reputation ün demek, nam demek. Hak edilmiş bir üne sahipler Hollandalılar. Neden? For being easygoing. Ne için? Be olmak, easygoing, rahat oldukları için hak edilmiş bir üne sahipler. Yani rahatlıkla tanınırlar. Yani bu insanlar çok rahat olduklarıyla, sakin olduklarıyla bilinirler demiş. Tamam, birinci cümlem bu şekilde. Ama bak dikkat et, zıtlık bağlacı geldi. Hatırlayalım. But, yet, still, nonetheless, nevertheless. Bunlar neydi? Nonetheless, nevertheless, ama, fakat, ancak anlamına gelen however'ı unutmayalım. Zıtlık bağlaçlarında. Ancak as with any country, işte as'in istisnai kullanımlarından biri daha. Normalde as'in arkasından isim geldiğinde ya da isim öbeği geldiğinde olarak diye çeviriyorduk. Ama herhangi bir diğer ülke ile olarak oluyor mu? Olmuyor. Bir istisna durumu daha var ki o da gibi çevirisi. Gibi yapısından, as'in gibi anlamından, gibi kullanımından sonra da bazen cümle gelmeyebilir. Herhangi bir diğer ülke gibi diye çevir.
There are some, bazı surprise, sürprizler vardır, mevcuttur, bulunmaktadır. For newcomers, kimler için? For arkadan isim aldığı için, için diye çeviriyorum. Yeni gelenler için, to get used, alışmaları için. Şimdi burada başka bir kalıp daha var. For noun to kalıbı. Bu da önemli. Özellikle EYDS sınavına girecek olan arkadaşlar için önemli bu. Çünkü çok sever reduction sorusunda for noun to kalıbını. For noun to kalıbı kısaltma sorusunda to mu ing mi yoksa fiilin birinci hali mi diye sorduğu için reduction sorusunda bu kalıba dikkat edelim. Boşluğun öncesinde mesela şurayı sana vermeyecek, şu kısmı vermeyecek ve sana for noun kısmını verecek. Sen sadece bunu göreceksin. Hemen diyeceksin ki fiilin to'lusunu kullanman lazım. Mekmaları için, yapmaları için, etmeleri için ya da mesiması için diye de çevirebilirim. Ama herhangi bir yer diğer ülkedeki gibi vardır bazı sürprizler yeni gelenlerin alışmaları için. Bak, get used to, getting used to bir şey alışmak, alışkın olmak anlamında kullanılır. Get used to alışmak, be used to yapısı da alışmak anlamında kullanılabilir. Be used to verb ing, bir şey yapmaya alışkın olmak. Get used to alışmak. Getting used to da olabilir. Getting used to verb ing, bir şey yapmaya alışmak. Be accustomed yapısı da var tabii ki. Custom zaten gelenek, görenek demek. Be accustomed to bir şeyin artık geleneğin, göreneğin oluyor. Yani ona alışıyorsun. Bu yapıların hepsini ben alışmak olarak çevirebilirim. Aralarında ince farklılık var, var tabii ki ama genel İngilizce için yapılarda okuduğumuzda alışkın olmak, alışmak diye de çevirebiliriz. Be used to alışmak, alışkın olmak, get used to alışmaya başlamak, alışmaya çalışmak, getting used to gitgide alışmak anlamında, be accustomed to da zaten alışkın olmak anlamında. Hepsini alışkın olarak alabiliriz. Ve genellikle bu yapılardan sonra infinitive arkası gerund istisnadır. To'dan sonra kolay kolay İngilizce bir ing yapısı bir arada gelmez İngilizce'de. İstisnası bunlardır. Mesela I am used to, ben alışkınım. To speaking, konuşmaya alışkınım bak. Ben her zaman konuşmaya alışkınım. Ders anlatmaya alışkınım. Uyumaya alışkınım sabahları işte. Bu anlamda fiilin to'nun arkasından fiilin ing'li geldiği istisnai durumlardan biridir bu. Bunu da unutmayalım. For noun to kalıbını da unutmuyoruz. Ama herhangi bir diğer ülkede olduğu gibi, gibinin farklı kullanımı vardır bazı sürprizler yeni gelenlerin alışmaları için. Örneğin, for instance, for example.
Örneğin bürokrasi miktarı ya da bürokrasinin yoğunluğu diye de kullanabilirim bunu. Diğer cümleyi komple bir alalım şöyle noktaya kadar ayıralım yapılarından. Şimdi for instance bağlacım. For instance bağlacı bir önceki cümleye örnek vereceğim yapısıdır. Neye örnek veriyor o zaman? Sürprizlere örnek veriyor bak. Ki örneğin bağlacı geçiş yapıyorsa önceki cümlede bana genelde çoğul yapılar verir. Bazı sürprizler vardır, çok sayıda çeşitlilik vardır, farklılıklar vardır örneğin deyip onlardan birine örnek verecektir. Burada yeni gelenleri şaşırtacak şeylere örnek veriyor demek oluyor bu. Bürokrasinin miktarı, strike, çarpar. Şimdi Counter Strike hatırla. Bir dövüş oyunuydu. Strike vurmak, çarpmak demek normalde ama burada soyut anlamda kullanılmış. Yani şaşırtır onları anlamında kullanmış. Çok aşırı şaşırtır anlamında kullanmış. Bürokrasinin miktarı şaşırtır onları. Onlar kim? Yeni gelenleri. As ne olarak? Remarkable, önemli miktarda. Önemli olarak şaşırtır onları. When dığında zaman bağlacı. Şimdi when they first moved to Netherlands. Onlar ilk göç ettiğinde, taşındığında Hollanda'ya, taşındıklarında bürokrasinin yoğunluğu önemli miktarda bunları çarpıyor. Yani şaşırtıyor. Zaman bağlacı vermiş, dikkat edin. Bağlacın bulunduğu yerde her zaman sağındaki fiille birleştirmeyi unutmuyoruz. Onlar ilk taşındığında, when dığında diye kullandığım bir zaman bağlacı, nereye taşındığında to arkaya ea yönelme atıyor çünkü isim var arkada. Hollanda'ya taşındıklarında bürokrasinin miktarı bu adamları yani yeni gelenleri önemli ölçüde önemli olarak şaşırtıyor. Want to soru kalıbı gelmiş bak. Want to light a small fire in your garden. Şimdi istersen gibi bir yapı atmış. Want to light hafif bir küçük ateş yakmak. Senin bahçende ateş yakmak istersen. You will, sen şurada bir kısaltma atmış. You will need, ihtiyaç duyacaksın. Permission, izne. İzin demek isimleştirilmiş bir şekilde. Permit de izin vermek fiilidir. Bunu da unutmayalım. Allow gibi tıpkı izin vermek anlamında. Bir neye ihtiyaç duyuyorum? You will need. İhtiyaç duyacaksın. İzne. Kimden? From'den anlamında kullanılıyordu. Yerel hükümetten. Şurada gene government deyip isimleştirmiş. Bir fiilin arkasına ment ya da tion eklersem isimleştiriyordum. Normalde govern fiili yönetmek anlamında kullanılan bir fiildir. Bunun arkasına ment ekleyince yönetim oluyor. Yani hükümet diye çeviriyoruz. Local zaten yerel, yerel hükümetten izne ihtiyaç duyacaksın. Bahçende ateş yakmak için. Bak. Fancy painting your house. Güzel bir şekilde evini boyamak istersen.
Better check. Bak, better burada fiile atıf yapan bir ne olmuş? Zarf olmuş diyebilirsin. İlk hükümetten bir izin alman daha iyi olur gibi bir çeviri olmuş. Better check. Yapsan daha iyi olur, etsen daha iyi olur gibi de çevirebiliriz. Hani hükümete, ilk bir hükümete sorsan iyi olur anlamında. A major problem, ikinci cümlemin öznesi. Temel problem is dir'dir. Nedir? Tightening up of immigration law of on a large scale. Şimdi arkası komple nesne. Şurası benim komple nesnem ve ben burada gene bir noun tamlamalar atmışım. Al bunu, alayım. Göç kanunları. Şimdi göç kanunlarının tightening up, sıkılaşmasıdır. Tight'tan düşünün. Tight giyiyoruz. Sıkı sıkı. Değil mi? Vücudumuzu sarıyor. Sıkı, dar oluyor. Tight'lar dar olur, sıkı olur. Zorlaştırmak, sıkılaştırmak, yani biraz daha kısıtlamak anlamına gelen bir kelime. Tightening up. Göç kanunlarının kısıtlayıcılığıdır temel problem. On a large scale, büyük kapsamda, çok büyük bir kapsamda kısıtlayıcı olmasıdır göç kanunlarının. Temel problemimiz buymuş. The problem, problem is that, gene şudur. Buradaki that gene nedir? Noun clause'tur çünkü öncesinde be fiili var, isim yok. Şudur deyip temel problemin ne olduğunu anlatacak içeride. Dikkat edin. O zaman şurası komple benim bir noun clause cümleciğim. Şuraya kadar alayım, virgüle kadar çekeyim hatta. Dur bir dakika, çekemedim. Virgüle kadar çekebilirsek eğer, şöyle elim uzanırsa. Heh. Virgüle kadar çektim. Nedir? Noun clause'un içerisindeki özne yüklem ayrımı yapalım. Hollanda. Temel problem şudur. Hollanda is dir'dir. A small country. Küçük bir ülkedir. Relative clause açtım noun clause'un içerisinde. Nasıl bir ülke bu? That deyip açıyorsun. Is facing. Yüzleşiyor olan a lot of, çok fazla immigration, göç ile karşı karşıya kalmak, yüzleşmek anlamında face ya da encounter karşımıza çıkabilir. Karşı karşıya kalan, çok fazla göçle karşı karşıya kalan küçük bir ülkedir. Problem bu. Bu yüzden so, neden sonuç bağlacım? Hatırla gene so, hence, thus, therefore. Bu yüzden böylece anlamına gelen neden sonuç bağlaçlarında. Bu yüzden they, onlar. Onlar dediğim kim acaba? Bakalım. Are making, yani Hollandalılar. Yapıyorlar onu, onu dediğin ne göçü? Immigration yerine geçiyor buradaki it. Tough and tough. Tougher and tougher. Tough ne demek? Sıkı, sert, katı, zor anlamına gelen bir kelime. Daha daha zorlaştırıyorlar. Daha zor. Mesela tough zorsa Buna ER eklerim, daha zor yaparım. Değil mi? Daha daha zorlaştırıyorlar göçü bu yüzden. Neden? Çok fazla göç aldığı için. Sonra ama zıtlık bağlacı, şuraları biraz temizleyelim. Şunu da biraz yukarı atalım. Ama actually demiş. Şimdi şu but'la actually yan yana veriyorum. Önemli çünkü soru çözümü yaparken özellikle paragraf atma, paragraf tamamlamalarda bile, cümle tamamlamalarda bile bize bir yardımcılık sağlar bu actually. Actually ne demek? Aslında demek. Arkadaşınla bir şey konuşuyorsun. Arkadaşın sana bir şey söyledi ve sen de diyorsun ki actually, ya aslında öyle değil. Yani bir zıtlık vurgusu yapıyorsun, değil mi? Buradaki actually yapıları, indeed yapıları ya da in fact yapıları cümlede gördüğünüzde zıtlık geçişi yapan kalıplardır ve genelde zıtlık bağlacıyla kullanılabilirler. Ama aslında ırkçılık is foreign, yabancıdır. Kimlere? Hollanda kültürüne, Hollandalıların kültürüne yabancıdır. Yani buradaki zıtlık nerede bak dikkat et. Biz neyi zorlaştırıyorduk? Göç istemiyorlar adamlar. Hollanda'ya göç istemiyorlar. Zıtlık nerede? Göç istemiyorum, yani yabancının gelmesini istemiyorum ama aslında ırkçılık da bana yabancı. Ben ırkçı değilim. Yani ırkçılık yapmıyorum. Gelene de ırkçılık yapmıyoruz. Aa sen Türksün, aa sen Suriyelisin, aa sen İngilizsin, aa sen şöylesin, aa sen böylesin diye de ırkçılık yapmıyorum. Burada ne var? Bir zıtlık var. İşte o yüzden but zıtlığı geçiş yaptı. Ama aslında ırkçılık yabancıdır kime? Dutch culture, Hollanda kültürüne yabancıdır. Oradaki to'yu ne diye çevirdik gene? EA yönelme diye çevirdik. Çünkü to'nun arkasından tekrar edelim. İsim gelirse eğer to'yu EA yönelme diye çeviririz. To'nun arkasından eğer verb gelirse to'yu ya mekmak için diye çeviririz ya da ecek acak diye çeviririz. İkisinden biri. Genelde mekmak için ne zaman ecek acak? WH question arkasında what to do gibi, WH question arkasında to verb one ya da to be verb 3 yapılarını görüyorsak o zaman ecek acak diye çeviriyoruz. Where to go, nereye gideceğim, what to do, ne yapacağım, when to come, ne zaman geleceğim bilinmiyor gibi bunlar da WH question arkasında bir to yapısı gördüğünüzde ecek acak diye çevirin genelde. Sonra ama aslında ırkçılık yabancıdır. Foreign yabancı demek, yabancıdır bu kültüre, Hollandalıların kültürüne. Onlar, kimler? Hollandalı insanlar. Are very accepting. Accept ne demek? Accept kabul etmek demek. Yani bunlar oldukça nedir? Sıfatlaştırmış bak bunu. Kabul edicidir. Yani hoşgörülüdür. Yani hoş karşılayandır. Sıfatlaştırdım ing ile. Bunlar oldukça kabul edici, hoş karşılayan, hoşgörülülerdir. Take onlar, take you.
As you are. Bak bunu burada da as'in gibi anlamı, arkada ne var? SV yapısı var. Ne olduğun gibi you are. Seni olduğun gibi take, kabul ederler anlamında kullanmış. Seni olduğun gibi alırlar. Yani olduğun gibi kabul ederler. They take you. Onlar kabul ederler seni, alırlar seni. As you are. Olduğun gibi. Olduğun için oldukça oluyor mu? Olmuyor. Olduğun iken oluyor mu? Olmuyor. Tek tek denersen zaten gibiyi bulursun. You are. Olduğun gibi kabul ederler. O yüzden buradaki as'i gibi diye çevirdim. Hollanda ile alakalı da metnimiz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Burada neler öğrendik? As to, as for, when it comes to'nun gelince, konuşuna gelince diye çevrildiğini, as kullanımının eğer as with bir şeyde olduğu gibi aslında kalıp bu. Herhangi bir ülkede olduğu gibi gibi birleş gibi yapıyorum. Arkadan cümle gelmedi, bak dikkat edin. As with kalıbını öğrendik. Onun dışında for noun to kalıbını öğrendik. For somebody to do something, bir şey yapması için diye çevirdik. Onun dışında for instance, for example'ın bir örneğin bağlacı olduğunu, genellikle öncesinde çoğul bir şey verip onlardan birine örnek verdiğini öğrendik. Bunlara dikkat ettik. Onun dışında şöyle bir baktığımda dikkat edebileceğim başka bir nokta var mıydı? Şöyle bir bakayım. Tough yapısı daha sert, daha sert. But actually yapısına dikkat ettik. Actually, indeed, in fact yapılarının zıtlık bağlaçlarıyla kullanıldığını, kullanılmasa dahi geçişte bir eksilikten artılığa, artılıktan eksiliğe geçiş yapabileceğini, yani bir zıtlık olarak da kullanılabileceğine dikkat etmemiz gerektiğini öğrendim. Burada da as'in çevirisinin gene gibi olduğunu deneyerek de çeviriden çıkarabileceğimizi öğrendim. Bir sonraki çeviri dersinde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.